Evet, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden iki Ocak iki bin yirmi bir Cumartesi, sokağa çıkma yasağının ikinci günü. Birçoğunuz evde biliyorum. Ee, ben de dedim ki videosuz geçmeyeyim. Aslında bugün canlı yayın yapmayı planlıyordum. Lakin e, ellerinizden öper çocuklar arayıp durdular. Baba gel özledik, gel özledik. Ben de dedim bari bir video çekeyim atayım da hem boş geçmeyelim hem de arkadaşlara da merhaba diyelim. Ee, bir de ara ara sorular da geliyor. Abi nedir bu F sıfır muhabbeti? Nedir yani F sıfır nedir, F bir nedir? Ee, bununla ilgili de kısa bir açıklama yapalım videoda bilmeyen arkadaşlar için. Şimdi arkadaşlar arkamda gördüğünüz balıklar ikola kaiser, e, F sıfır balıktır. F sıfır balık e, direkt Afrika'da Tanganyika Gölü'nde yakalanıp e, oradan buraya ithal edilen balıktır arkadaşlar. Yavru küçük küçük yani gelmez, hep anaç boyla gelir. Burada üç dişi bir erkek, işte dört dişi bir erkek, yani erkek dişi sayısına ithalatçı tarafından belirlenir. Daha sonra da satışa sunulur. Ee, bunlar F sıfır, bunların yavrusu sizin alıp akvaryumda doğurduğunuz, büyüttüğünüz, akvaryumda doğan her yavru da F bir'dir arkadaşlar. Misal krizagold, krizagold zaten gölde yok. Ee, anacı da F bir'dir, dıdısı da F bir'dir, yavrusu da F bir'dir. Bundan doğan F bir'dir. Yavrunun yavrusu, yani akvaryumda doğan yavrunun yavrusu o da F bir'dir. Yani F iki, F üç diye bir şey yoktur. F bir, F sıfır bu şekilde balıkların herhalde ayrılması için verilmiş bir kodlama, artık kim vermiş bilmiyorum arkadaşlar. Ama F sıfır balığın, e, özelliği sadece ithal gelmesi, gölde yakalanıp gelmesi. Orada bir ağ sistemiyle dalgıçlar yakalıyor. Zaten Türkiye'de benim tanıdığım zaten bir elin parmağı kadar üç dört tane ithalatçı var. E, Cengiz Bilgin, Yusuf Tatlı gibi. E, onlar getiriyor balığı. Oradan hem hobiciler hem üretimciler, işte alsat kim varsa artık gidip fiyatını, balığını beğeniyor. Daha sonra da getiriyor buraya, satışa sunuyor veya bakıyor arkadaşlar. F sıfır, bal-, e, F sıfır balığın arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Zahmeti çoktur. Yani buna mesela biz F sıfır oturmuş koloni diyoruz. Niye? Bu alışmış artık. Yavru veriyor, yeme alışmış, akvaryum suyuna alışmış, ee, herhangi bir hastalık riski taşıyor ama yeni gelen F sıfır balığa göre herhangi bir riski şu anlık yok. Her şey yerli yerinde. Erkek baskınlığını kurmuş. Ama F sıfır balıkta ne oluyor? F sıfır balıkta yeme alıştırmanız lazım hayvanı. Bir karantina süreci geçiriyor hayvan. E zaten ithalatçılar bunu ilaçlıyor. İster Abaktapur olsun, başka kullandıkları ilaçlar var. E, belli bir süre baktıktan sonra çok da bakmıyorlar. Yani bir hafta iki hafta diyelim. E, tamamen alan kişinin sorumluluğunda oluyor. Aldıktan sonra eğer ki hiçbir bilginiz yoksa F sıfır balık, yeni ithalat, yeni gelmiş F sıfır balık alırken dikkatli olun. Çünkü şu anki fiyatları mesela ikola Kaiser'in liste fiyatı iki yüz seksen T L adeti.
Ve yeni gelmiş balık, oturmuş balık yeni gelmiş balığa göre her zaman daha pahalı satılır. Çünkü amacınız bu balıktan yavru almaktır. E, bu balık yavruya düşmüştür. Yavru verimi, yavru verimi artmıştır. F sıfır balıkta e, ölüm riski daha fazladır. E, siz eğer ki yeterli bilgi birikime sahip değilseniz, hayvanın dilinden de anlamıyorsanız, atıyorum iki balık öldürseniz üç yüz lira beş yüz lira kaybınız olur. Koloninin dengesi bozulur vesaire vesaire. O yüzden F sıfır alacaksanız, yeni ithalat, yeni gelmiş ithalat alacaksanız daha ucuzdur oturmuş koloniye göre ama riski daha fazladır. Şimdi böyle e, normal bir hobici olsam ve aşırı bir bilgim olmasa oturmuş koloni mi alırsın, hani yoksa yeni gelen ithalat mı alırsın diye kendi kendime sorduğumda e, cevabı oturmuş koloni. Hani derler üç kuruş fazla olsun ama riski daha az olsun. Çünkü oturmuş kolonide e, her zaman risk daha azdır. Artı e, yavru alıp satayım diye bir düşüncem varsa bunu pratiğe geçirmen daha kolaydır. Her koloni akvaryum değiştirdiğiniz zaman illaki bir garipseme yaşar. Yavru verimi sizi bir ay, iki ay, balığına göre üç ay geriye atar. Yani yavru vermez. Çünkü orada bir sistem vardır. Şurada bir sistem var. Ekolojik bir sistem var. Benim mesela F sıfır balığım, erkeğim orayı tuttu. Bir dişi mesela orada görülüyor değil mi? Alıyor şu anda. Oraya sadece yumurta alacağı balığı götürüyor. Yumurta ağzını dolduruyor. Ondan sonra gelsin sıradaki. Şimdi ben bu balığın oradaki kayanın bile yerini değişsem sistemini bir nevi bozuyorum. E bu da ne oluyor? Balığın kendine bir mekan kurması etmesi derken ne oluyor? Zaman olarak beni ileriye atıyor. Onun için F sıfır ve F bir balık muhabbeti budur arkadaşlar. Yani F iki, F üç yoktur. Ee, her akvaryumda doğan balık F bir diye adlandırılır. Ee, F bir balıklarda e, yani yavrudan aldığınız zaman mesela F sıfırın on balığına beş bin lira veriyorsanız yavru balığını aldığınız zaman e, atıyorum on tane balık alıyorsanız yavruda yüz tane alırsınız. Yani yavru balık almanın e, şeyi daha aynı paraya daha fazla balık demektir. Ama bunun da riski nedir? Bantlı balıkta özellikle. İşte balığı alırsınız, büyütürsünüz, bantı bozuk olan olur. Erkek dişi oranı ne çıkacaktır bilinmez. Bazı arkadaşlar soruyor. Benim yavrular mesela iki üç santim şuradaki gibi yem yemeye alışmış, kendini kurtarmış. Artık tablet veya vesaire yem attığım zaman yeme gelen hayvanlar hemen zaten satılıyor. Ama bu balıklarda iki yüz santimlerde cinsiyet falan ayrılmaz. Ortalama sağlıklı bir cinsiyet ayırmak için e, nasıl diyeyim, altı santim yedi santimi rahat görsün ki balık ayırdığınız zaman e, siz de rahatlıkla ayırabilin. Çünkü e, hayvan özellikle de yumurtlama yapmadıysa anusbent muhabbetinde biraz sıkıntı yaşanabiliyor arkadaşlar. Özellikle e, maswa, ikola gibi balıklarda bunlar çok siyah oldukları için, rengi kara olduğu için e, bir de stresin verdiği şeyle gençse eğer, ufaksa aldığınız zaman elinize anusbent'ten cinsiyet ayrımı yapmakta zorlanıyorsunuz ama e, kriza gold gibi falan, kipili gibi hayvanlar biraz da rengi açık olduğu için Bir tık daha böyle hani beş santim altı santimler gibilerde, altı santim gibilerde kriza, e, şeylerde, kipillerde ben ayırabiliyorum ama maswa, ikola gibi balıklarda yani en az bir yedi santime yaklaşsın. Yani o da ne kadar olur? Takriben bir bir buçuk sene içerisinde yedi santim civarlarını görür hayvan. Onun haricinde de arkadaşlar söyleyebileceğim başka bir şey şu anlık yok. E, bu ara biliyorsunuz her şeyin fiyatı arttı. Geçen videoda da söyledim. Elektrik de yüzde altı zamlandı. Hayırlı olsun. E, hobi de zorlaşıyor. Yani bir tank eskiden kurmak, balık içine koymak atıyorum keza beş bin liraysa şimdi yedi bin oldu, sekiz bin oldu, dokuz bin oldu. Ee, inşallah ucuzlar diyoruz. Yani başka söylenebilecek bir şey yok. Atıyorum yüz kırk yüz elli T L olan ee, ikola Kaiser liste fiyat olarak bazında söylüyorum. yüz kırk, yüz elli, yüz altmış yazılan, satışa sunulan hayvan şu an bugün iki yüz seksen T L'den satışa sunuluyor. Tabi pazarlık edersin, iki yüze alırsın, iki yüz elli alırsın. Orasını bilmiyorum ama yazılı listede Red Rainbow mesela iki yüz seksen lira. Ee, duboisi maswa F sıfır altı yüz T L. Ee, başka ne vardı aklıma gelen? Gelsin bakayım. Bilek Kriza üç yüz T L mi neydi yanılmıyorsam. Ee, gibi rakamlar arkadaşlar. Ee, tabii bu, bu ithalat işleriyle falan benim bir alakam yok. Ben bunun fiyatlarını belirleyen ben değilim. Tabii o insanları da dolar üzerinden e, aldıkları için illaki masrafları artıyor. Nasıl bir şey olduğunu bilemiyorsun. E, Allah onlara da bol kazançlar versin. Ama e, ülkede yani ülkede genel olarak her şey pahalılaştı. Yani garipseyemiyorsun. O yüzden e, inşallah e, yavrular fiyatları arttı. Arttı yani çünkü yani beş yüze dört yüze aldığım yem kovasını şimdi ben bin liradan alıyorum. Gibi gibi. Malzeme desen aynı, elektrik su desen aynı. Ee, öyle yani arkadaşlar. Soruyorlar da diyorlar da F sıfır nedir, F bir nedir? Böyle kısa bir anlatayım istedim. Çok karışık bir olay değil. Ee, F sıfır, F biri nasıl ayırt edebilirsin ona da değineyim. Ee, ithalatçıdan aldığınız zaman şu balığa sertifika veriyorlar. Yani aslında sertifika dediğimde yazıcıdan siz bile çıkartırsınız. Çok bir aman aman bir esprisi yok ama e, sertifika olduğu zaman elinde kimden almışsın, ne zaman almışsın, kaç dişi kaç erkek almışsın, e, bu gibi şeyleri bir kanıtı oluyor. Hani işi bilmeyen arkadaş F sıfır diye size sorduğu zaman al diyorsun kardeşim Gazi Akvaryum Cengiz Bilgin'den almışım, şu tarihte almışım, şu kadar balık almışım, işte balıklar da burada diyorsun. Ama ya zaten e, işi birazcık göz aşinalığınız olduğu zaman bir balık F sıfır mı F bir mi az çok anlayabiliyorsunuz. Ee, onu da söylemiş olayım buradan, belirtmiş olayım. Çünkü e, bana da bazen soruyorlar. İşte ikola satacağım. Abi sertifikası var mı? Ya diyorum ne yapacaksın sertifikayı? <laughs> Yani ne yapacaksın sertifikayı? Bu balık e, bandıyla, kalitesiyle, büyüklüğüyle zaten kendini belli ediyor.
E, F sıfır balığın e, mesela alt ağız kısmı daha tombalaktır, uzamaz. Çünkü kayalara vura vura, yosun yiye yiye o alt dudaklarını ezmiştir. Yani nasıl diyeyim, şöyle ganca gibi bir ağız yapısı vardır. Yani videoyu durdurup da bakabilirsiniz. E, böyle hafif ganca ama F bir balıklarda o dudaklar daha uzundur. Yani uzar. Çünkü ne yapıyor? Hep hazır yem yiyor hayvan. Havadan yakalıyor, götürüyor. Onun haricinde de arkadaşlar e, yarın bir dediğim gibi bir seksen adet bir balık gelecek. Güzel bir balık Ankara'dan. Takriben dört gibi beş gibi elimizde olacak. Ee, Allah'tan bir şey olmaz da bir terslik yaşamazsak canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Ee, inşallah bu, bu <laughs> sefer başarabilirim. Ama balık açılımı genelde biraz karışık olduğu için belki videoya da dönebilirim. O anki duruma bağlı. Ama yarın da bir video çekeceğim inşallah. Balıklarımızı sizlerle beraber aşılayacağız. Tek tür balık seksen, altmış dişi yirmi erkek. Ne olduğunu da videoda görürsünüz inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hepinize iyi hobiler. Şöyle bir genel çekelim. Hani F sıfır, F bir dedik, anlattık. Sizler de görmüş olun ağız yapısını, vücut yapısını, diriliğini. Ee, biraz pahalı oluyor ama F sıfır hakikaten daha şey oluyor. Hani üretmesi güzel oluyor oturttuktan sonra. Yavru verimi güzel oluyor. Bir standartta güzel bir sistemde yakıldığı zaman hayvan üzmüyor sizi. Herkese iyi hobiler arkadaşlar.